Değilim ben.
Sen nesin lan kameraman değilsen? Sen kameraman değilsen bizim klibi sen niye çekiyorsun amına?
Ben çekmiyorum ki. Senin klibi ben mi çekiyorum? Ben mi Tutuyorum?
Kim çekiyor?
Ben yönetiyorum. Kemer başka.
Nasıl yani? Sen çekmiyorsun, ben çekmiyorum. Ben amına koyayım klibini kim çekiyor amına koyayım?
Çekme ananı bacını.
Kim çekiyor oğlum?
Diye bir şey var ya, görüntü yönetmeni.
İşte benim de kafam karıştı. O lan Kadir sen nasıl... Oğlum sen nasıl kameraman değilsin amına koyayım ya? Oğlum bizim getirdiğimiz haleyi sen çekmedin mi?
Evet. Ben çekmiyorum.
Yayında şu kuşunu okşamayı bırak artık. Ya hocam.
Oğlum ben seni gördüm ama amına koyayım. <laughs> Orada sen nasıl çekmiyorsun oğlum?
Ben duruyorum öyle, geziyorum sette. Baksana bak.
Yapma ya amına koyayım.
Mekana bak, mekana bak.
Oğlum sen nasıl çekmiyorsun? Mekan falan da gösteriyor ya bana. Biz niye buradayız amına koyayım o zaman?
Furkan dedi saat 3'te gelin.
Arkadaşlar ben şu an kameramanımın kameraman olmadığını öğrendim.
Çok acı.
<laughs> Sikim bilgiye bak. Ne sikeyim. Hayır
Klibi ben de çekmedim. Hadi.
Ben de çekmedim amına koyayım. Dayı sen çektin mi klibi?
Benim klipten haberim yok dayı.
Ben de çekmedim. Ben şu an düşünsene amına koyayım.
Kamerayı tutmuyor mu?
Bir kameramanın var. Onun senin kameramanın onun hiçbir zaman kameraman olmadığını öğreniyorsun mesela amına koyayım.
Ne yapıyor peki? Ne iş
Ne yapıyor bu? Bu niye burada mesela şu an? İnan bana ben kameraman değilim, görüntü yönetmeniyim diyen adam bu sefer de bak aha bu sefer de dedi ki ben görüntü yönetmeni değilim dedi. Nerede Berke?
Belki yok, Bedirhan abi görüntü yönetmeni.
Bu adam görüntü yönetmeniymiş.
Merhabalar.
Öyle söylüyor. Şimdi diyor ki ben görüntü yönetmeniyim. Bunlar oğlum bak siz var ya her hafta <laughs> iş değişikliği yapıyorsunuz. Farklı ticaretlere yelken açıyorsunuz. Ama hadi hayırlısı amına koyayım. Ya biz kime güveneceğiz amına koyayım?
Biz ne olacağız? Biz adi olmayacağız.
Bak bak saçma saçma hareketler yapıyorlar bak.
Hayır,
Yürü lan buradan. Bak bak yalandan bir şeyler ayarlıyor bak yalandan. Kadir bak bakayım buraya.
Bana bak Muharrem.
Hep yalandan ha amına koyayım.
Sana baktım.
Evet hep amına koyayım ha. Hiç böyle hani bir şey biliyor musun ya? Şu panelin adı ne amına koyayım?
Önemli olan bir şeyi biliyormuş gibi yapmak değil mi?